Bir insan bir şeyi çok güzel satıyorsa o güzel demektir. Çünkü her damağa uygun demektir. Emine Butik Pasta'nın kurabiyesinden yaptım. Gofret kurabiyesi. Açıklamalar kısmına da etiketlerim, sayfasına bir göz atabilirsiniz belki. Bu kurabiyenin en büyük özelliği içinde kavrulmuş un bulunması. Kavrulmuş un olduğu için ağızda kıyır kıyır dağılıyor. Hem şekerli hem de sirkeli bir kurabiye olduğu için de hamuru çürütüyor. İçinde nişasta var ve fındık var. Bunların hepsi kıtır kıtır elde ağızda dağılmasına bir etken. Bir de içinde yumurta yok. O da çok büyük bir etken tabii ki. Kurabiye yoğururken çok fazla elinizi işin içine daldırmadan, varsa böyle bir mikser yardımıyla ya da elinizle yoğuracaksanız hızlıca yoğurursanız tereyağı veya da margarin erimez, daha fazla un almaz. Eğer çok fazla elinizle yoğurursanız un çok alır, bu sefer de hamuru toplayamazsınız. Bu hem açmaya hem de kurabiye kalıbıyla kesmeye uygun bir tariftir. Hatta böyle doğum günlerinde üzerine şeker hamuruyla da çalışabilirsiniz. Elinizde olan çikolatalarla ya da soslarla da süsleyebilirsiniz. Sadece üzerine bence pudra şekeri de dökmek yeterli gelecektir. Enfes bir kurabiyedir. Mutlaka deneyin. Bir de beni beğenin. Hoşça kalın.